Sevgili dostlar, Dost Eli'nin saygıdeğer bağışçıları, şu anda başkent Encemine'ye yüz altmış kilometre uzaklıktaki Caplar köyündeyiz. Bu köyde Akif, Fatma, Ali Kemal ve Esme Uslu adına yapılan su kuyusunun açılışını yapıyoruz. Bu köyde yaklaşık iki yüz hane yaşıyor. Rabbim yaptıranlardan, emeği geçenlerden, vesile olanlardan binlerce kez razı olsun. İki cihanda aziz eylesin, keselerine bereket versin diye dua ediyoruz. Bu kuyu sayesinde burada yaşayan köylüler daha iyi, daha kaliteli, daha güzel bir suya kavuşmuş oldular. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Rabbim iki cihanda da aziz eylesin. Amin.
Amin. Gulu alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. El-Fatiha.
شكرا تركيا، شكرا تركيا. آه.
Harem amin.